İlk kez İstanbul'u gördüm. İstanbul'u görünce başım döndü. Rahmetli Halit Arabo'yla birlikte gelmiştik o zaman. Yani böyle nereye gidiyoruz bildiğiniz gibi.
Evet.
Böyle bir şey olamaz. Zaten İstanbul'u görmek bir hayaldi Anadolu'da. Hele Adana'da. Tabii Adana, İstanbul'a gelip anlatan abilerimize soruyoruz. Nasıl İstanbul dediğimiz zaman ağzımız böyle açık kalıyor.
İstanbul görmüş adam onlar.
Ama öyle güzel anlatıyorlar ki. Sonra seneler sonra geldik İstanbul'a baktık. Onların anlattıkları gibi değil tabii İstanbul.
Evet, evet.
<laughs> Çok farklı, abartarak anlatmışlar.
Şuradan e, dedim o lafı. E, yolculuk Diyarbakır ve Adana'dan başladı ama Hindistan ve Çin tarafında devam ediyor şu anda.
Evet.
Oraya geleceğim.
Şimdi oraya devam edeceğiz. Tabii e, değerli hocamız tabii e, yogi hocası. Bir defa e, yogi nedir? İsterseniz bir hocamla öyle bir soru yöneltelim.
Çok kısa onu alacağız ama ne zaman tanıştınız İzzet Altınmeşe ile ilk olarak?
Değil mi? Anlatalım. O hocam önce onu sorsun. Evet.
İzzet Altınmeşe ile
Var mı yaka mikrofonu? Evet hocam, mikrofon gerekmiyor, yakanızda var. Sizi işiteceğiz.
bin dokuz yüz altmış üç altmış dört seneleri o arada tanıştık ve ondan sonra birçok anılarımız oldu beraber. Ve bu birçok anıların içerisinde enteresan olanlardan bir tanesi konser tertiplemiştik. Bu konserin içerisinde birçok isimli sanatçılar vardı. İzzet'te daha o vakit vertür. Fakat her gittiğimiz yerde İzzet fevkalade bir alkış alıyordu. Hatırladığım kadarıyla Sivrihisar'a gelmiştik. Sivrihisar'da e, İzzet'i ben daha sonra çıkarmak istedim. Fakat arada bir isteksizlik oldu. Ben İzzet'e dedim ki İzzet bırak onlar öyle kabul etsin, sen evvela bir çık. İzzet'i biz vertür olarak çıkardık.
Tabii o zaman ne kaseti var, ne plan var. Hiç kimse tanımıyor. Yalnız Adana'da, Çukurova'da beni iyi kötü tanıyorlar ama diğer arkadaşlarımız kendine göre e, kaset yoktu o zaman ama plakları var vesaire. İsimler tanımış tabii.
Tanınmış sanatçılar.
E, ben tabii övertürü çıkmak istemiyorum ama o zaman tabii hocam beni ikna etti.
Kimler de hoca, onları da söylüyor.
Peki hocam dedim. O zaman çıktım. Evet hocam.
Hatırladığım kadarıyla yarım saatin üzerinde bir sahne aldı. Millet evet. Bırakmıyor. İzzet bir daha, İzzet bir daha, İzzet bir daha. Fakat evet, e,
elli beş dakika hocam program yapmışım. Halbuki övertür on beş dakika yapar. Öyleydi yani.
İzzet'i bıraktık, öbürleri çıktı. Hala İzzet istiyorlar. En son yine solist olarak İzzet'le kapadık.
Tabii bu gerçekten hocam ben bunu unutuyorum zaman zaman. Hocam güzel bir anımı hatırlattı. Unutamayacağımız bir olay. Bu buradan Sivrihisar'a ka- kamera bu, burası mı? Gerçekten Sivrihisar o zamandan demek ki bendeki bu bir cevheri demek ki o zaman bulmuşlar, tespit etmişler ki unutulmaz anım oldu.
Bütün kameralar Sivrihisar'a gidiyor.
Buradan saygıyla, sevgiyle e, Sivrihisar'ı selamlıyorum.
Peki siz bu konserlerde gösteriler yapıyordunuz. Şimdi o, o meseleye gelelim. Şimdi Kazım Gürbüz, İzzet Altınmeşe'nin hocası diye anons ettik. Yoga hocası. E, yoga disiplinini öğretiyorsunuz. Yani kısaca böyle özetleyebiliriz. Çok kısa olarak Kazım Bey, çok kısa olarak nedir yoga?
Yoga, maddeden uzaklaşarak iç benliğini kontrolü altına alan kişi anlamına geliyor. Benim Anadolu'ya açılış nedenlerimden birisi, kendi inancıma göre manevi bir hata işlediğimi kabul ederek belim kırıldı. Belim kırıldıktan sonra Anadolu'ya, Anadolu'yu adım adım gezdim. Bir nevi çile anlamıyla. Hatta o arada İzzet'le yine ufak tefek böyle meselelerimiz oluyordu. İzzet sabret, ileride Allah'ın bize büyük lütufları olacaktır diye söylemiştim. Hatırladığı zaman da bunları anlatır.
Telkin ederdi devamlı. Bazen de hocam şimdi biz tabii turne geziyoruz zaman zaman, o zaman tabii ücreti çok komik bir ücret.
Evet.
Hocam işte fazla para kazanamadık. Hocam bize zeytin ekmeği domatese talim. <laughs> O zaman tabii işin esprisi tabii. Evet. Hocam dedi ki sabret, zaman gelecek. Bunları beğenmeyeceksin. Artık kebaplarla, bilmem yağlarla, bağlarla besleneceksin diyordu. Çok doğru söylemiş. Takdir ilahi. Evet hocam sağ olsun.
Şimdi, şimdi diyete gireceğiz diye uğraşıyorsunuz herhalde.
Evet maalesef şimdi nasıl kilo veririz diye uğraşıyoruz yani. <laughs> O zaman bulamıyorduk.
Ve
Şimdi buluyoruz, yemiyoruz.
ve Anadolu'da işte iradeyle nefse hakim olarak irade harici uzuvlarımı kontrol altına almak suretiyle hem İzzetlerle beraber hem de okullarda eğitim yaptım.
Evet.
Bir insan iradesinin nelere muktedir olduğunu, e tabi biraz enteresan konu. Kalbi sıfır noktaya kadar durdurarak, kan dolaşımını keserek, iç uzuvlara hareket vererek, e, altmış santime kadar bir külçe şekli var. Ayaklar çıkıyor, bele dolanıyor ve bir külçe şekline giriliyor. İstediğimiz zaman genişleme bir pozisyonu, elleri çıkarıp, kol, ayakları çıkarıp takma. Tabii bu Anadolu'da gezilerimiz bu aradaydı.
Bu da yaptığı zaman hocam bu hareketleri yaptığı zaman çok bayılanlar oluyordu biliyor musun?
Evet.
Yani bakıyorsun mantığın alamayacağı hareketlerdi.
Evet. Şimdi bize de bize de bir örnek verecek Kazım Bey.
Onu tabii biraz sonra hocam, onu biraz sonra hocamızdan rica edeceğiz değil mi?
Ee, siz ona hazırlanırken biz sohbetimizi devam ettirelim.
Bir
Ondan sonra tekrar alalım sizi isterseniz.
Peki.
Buyurun sizi alalım. Kazım Gürbüz az sonra tekrar bizlerle birlikte olacak.
Evet. Şimdi yoga e, çok doğrusu alışık olduğumuz bir durum değil. Yani Selahattin Alpay da değil mi?
Değil, evet.
Herhalde siz de devam ediyorsunuz.
Bana gidiyorum, evet.
Şimdi ben hocamın asistanı olarak e, olayı sürdürmeye çalışıyorum.
Evet.
Tabii şimdi Selahattin epey bir süre bize de katılmadı. Bir yer ilk zamanlar katıldı ama daha sonra ara verdi. Şimdi tekrar başladı.
Evet.
Birlikte çalışmalarımıza başladık, devam ediyoruz.
Hı hı. Ne, niye böyle bir ihtiyaç içine girdiniz?
Ya bir defa sağlık. Ne demiş atalarımız? Olmaya devlet cihanda bir nefes sıhhat gibi.
Hı hı.
Buna hepimizin ihtiyacı var. Erşan Baba'yı da götüreceğim. Hayri de bir ara geliyordu, kaytardı. Şimdi gelmiyor. Gelmesi lazım. Herkesin gelmesi lazım. Yani Hilmi Bey'in gelmesi lazım.
Hilmi Bey mesela.
Mustafa kaç defa dedi, tamam abi geleceğim dedi. Bizim Mustafa Topaloğlu. Kaçıyor. Mustafa elime geçmiyor tabii. Çok faydalı bir şey. Herkesin yapması gereken bir olay.
Evet.
Örneğin, örneğin, pardon, mesela ben bu üç ay evvel, üç buçuk ay evvel kolumu kırdım. O kırıldıktan sonra şöyle yani açtıktan sonra şöyle bir ay falan kolum ancak bu kadardı. İşte Allah'a çok şükür <laughs> oynatıyorum ve e, hareketleri hemen hemen e, yani oradaki talebelere olmasa yüzde yetmişini yapabiliyorum. Bu bir ayın içindeki olan gelişme.
Peki ne yapıyorsunuz orada? Egzersizler mi yapıyorsunuz?
Tabii egzersiz yapıyoruz tabii.
Öyle mi?
Orada tamamen fiziğe dayanıklı olarak.
Hı hı.
Tabii bir gün gel izlersen inşallah görürsün ne yaptığımızı.
Bizde yok.
<laughs>
<laughs> Evet. Ee, Erşan Bey'den başlayalım.
En zor bölüm.
Tabii Erşan Bey benim ilk solo programımı bana çekti.
Evet.
Ankara'da işte.
Evet.
Ee, tabii e, sağ olsun çok büyük bende emeği var. İzzet Altınmeşe'nin bugün buraya gelmesinde çok büyük emekleri var.
Hı hı.
Kendisine burada e, yüzlerce teşekkür ediyorum. Yalnız bana değil tabii.
Televizyon programı olarak
Birçok birçok sanatçı arkadaşlarımızla şu anda görmüş olduğumuz piyasada ne kadar şöhret varsa televizyon, televizyon programı olarak bilhassa halk müziğine ve halk müziği icra eden bütün sanatçı arkadaşlarımıza.
değil mi? Daha fazla emeği geçti muhakkak.
Evet, evet.
Evet Erşan Bey, siz tabii bütün sanatçılarla aşağı yukarı haşır neşir oldunuz. Birlikte çalıştınız. Ee, İzzet Altınmeşe'yi biraz farklı tuttuğunuz, farklı gördüğünüz anlaşılıyor. Onun sebebini siz söyleyeceksiniz.
O kadar güç ki ee, teşekkür ederim. Ee, davet geldiği zaman İzzet Altınmeşe'nin emri olur dedim programda.
Estağfurullah.
Çünkü apayrı yeri var. Ben bir kere bütün insanları çok seviyorum. Halk müziğini çok seviyorum. İzzet Altınmeşe ile yetmiş üç yetmiş yedi yılında tanıştık. Onu tarif etmek o kadar güç ki. Yani insan olarak çok iyi, sanatçı olarak apayrı yeri var. Hatta bir e, espri oldu gelirken gelinimle beraberdim. E, yakında anılarımı, otuz beş yıllık anılarımı bir kitapta toplayacağız. Bu kitapta dedim ki İclal e, Aydın Başbuğ, e, İclal dedim, yani e, Çünkü hep ekrandan kaçan, hep otuz beş yılımı hep kamera arkası verdim. Bu ikinci bir Kemal'le oğlumla çıktım. Bir de bu ikinci.
Bu ikinci çıkmaz kamera önüne.
Bir de anlatım, bende rekaket vardır. Anlatamam. İçimden konuşurum falan. Ya İclal dedim, ne olur bu kitaptan bana bir bir pasaj yaz. İzzet Baba'yı tarif etmek o kadar güç ki ve kendisinden rica ettim. Bir şeyler yazdı. Onu rica etsem siz okur musunuz?
Estağfurullah.
<laughs>
Sizin söyleyecekleriniz bundan mı ibaret? Bunu siz de yazmadınız, öyle mi?
Tabii yani İzzet'i kitabımda İzzet Altınmeşe'den çok e, bahsedeceğim. O dedim ki yani nasıl anlatayım yani.
Evet, o zaman fonda Erşan Bey'in resmi olsun, ben <laughs> okumaya devam edeyim.
Keşke vakit olsaydı bir klip haline de getirebilirdim yani görüntüyü.
Evet, e, ben İzzet'i yaşamışım, nasıl anlatayım başlıklı bir yazı. Yazıyı okudunuz mu bari?
Biraz okudum ama. <laughs>
Çok uzun yıllara dayanır yönetmen Erşan Başbuğ ve İzzet Altınmeşe'nin dostluğu. Ankara'nın yağmurlu ve tek kanallı döneminde omuz omuza paylaşılan ekmeğin ve zor günlerin ardından bugüne ulaşan bir kardeşlik öyküsüdür. Yıllar geçse de hala beraber gülebilir, değil mi? Yanlış okumuyorum. Gülebilen, iyi ve kötü günde birbirine sarılan, nereden ve nasıl geldiklerini asla unutmayan iki özel ismin bu hikayesi pek yakında Erşan Başbuğ'un anılarını derlediği kitapta yerini alacak. Burada bir gizli reklam yok değil mi?
Yok.
Ama belli ki İzzet Altınmeşe, Erşan Başbuğ'un belleğinde şehir dışında gömleğini ve şöhretini çıkarıp atmış, çiçek toplayıp türkü söyleyen dünyanın en iyi insanı olarak kalacak.
Allah razı olsun baba. Çok teşekkür ederim.
Güzel.
Sağ ol.
Bu, bu ciddi bir söz.
Allah razı olsun.
Yani diyor ki şehir dışında gömleğini ve şöhretini çıkarıp atmış, çiçek toplayıp türkü söyleyen dünyanın en iyi insanı olarak kalacak.
Eksik olmasın.
Ya ben İclal'e çok, kalemi çok güzel de bir de son yani şöyle özetlemek istiyorum.
Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
Ee, İzzet Baba'yla felsefemiz aynı. Her şey boş. Ee, çünkü otuz beş yılda otuz beş yılımı geçirdim.
Mikrofon.
Son bir son bir şey, İzzet Baba beni ziyarete geldi.
Biraz yakın, evet.
Ee, sarayda bir köy var, şey var. Ben de şeyi seviyorum artık, kendimi ona, doğayı çok seviyorum.
Doğayı çok seviyor.
İzzet Baba oraya geldiği zaman İzzet Baba nereye gezelim falan dedi. Erşan dedi, şu e, suların çıktığı yere gidelim. Orayı görmek istiyorum. Gittik, dağlara tırmandık, su kaynağına ve orada bir e, oraya bir tane Mercedes araba geldi.
Su kaynağına, pınarların başına.
Çok bir hanımefendi, beyefendi, çok zenginler belli. İzzet Altınmeşe de o sıra orada çiçekli bir şeyler topluyor.
Ben şey topluyordum e, suda, e, ne topluyordum? Yabani tere suda topluyordum.
Ve kadın kocasına döndü.
Evet.
Kocacığım inanamıyorum dedi. Bizim aşık olduğumuz insan dedi. Burada dedi. Olamaz dedi.
Yabani tere topluyor.
Tabii. Sonra yaklaştı. İzzet Bey siz misiniz? Öptüler. İzzet Bey biz Antalya'dan geldik dedi. Çok zenginiz ama biz sizi burada göreceğimizi zannetmiyorduk.
Hayal.
Hani İstanbul'da gece kulübünde falan. Ya İzzet Altınmeşe <laughs> anlat o.
Ha, televoleler gösteriyor ya bazıları bir yerlerde.
<laughs>
Biz de oralarda zannedermiş. Bizi dağ başında, pınar başında görünce çok çok da sağ olsun, tabii hoşlarına gitti.
Bundan sonra siz de gösterin artık televizyonda. İzzet Altınmeşe su teresi toplarken yakalandı.
Evet.
Dan diye bir yazı.
E, e, tabii ben doğayı çok seviyorum. Zaten doğayı sevmeyen insanı sevemez.
Video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.